Bilmişak Allah Allah, Allah Allah. Aşık Veysel'imiz söylesin, aynı canlar da semah eylesin. Destur iman, destur şah, yürüyüşü yürüye mümine yali.
Hey erenler hak aşkına, hey erenler hak aşkına, kalkın semaha dönelim, kalkın semaha dönelim. Gönüldeki dost aşkına, gönüldeki pir aşkına, kalkın semaha dönelim, kalkın semaha dönelim. Dargınlık gitsin aradan, hoş görsün bizi yaradan. Üçer beşer bir sıradan, üçer beşer bir sıradan, kalkın semaha dönelim, kalkın semaha dönelim. Kaldır kollarını çimeni yeşil, burası hak meydanıdır, kendini devşir. Burası hak meydanıdır, kendini devşir. Çıktım kırklar yaylasına, çıktım kırklar yaylasına, çağırdım haslar hasına, çağırdım haslar hasına. Yüzümü yerlere sürdüm, yüzümü yerlere sürdüm, Muhammed Ali aşkına, Muhammed Ali aşkım. Aşk alim hü şahım, aşk alim hü şahım, hü erenler demine hü gerçekler keremine hü. Durnam ne diyardan da geldin yalnız? Durnam ne diyardan da geldin yalnız? Çamlı beli açtınız mı durnalar? Çamlı beli açtınız mı durnalar? Turnalar, turnalar da yeşil turnalar. Turnalar, turnalar da yeşil turnalar. Bu meydanda semah dönen sonalar. Bu meydanda semah dönen sonalar. Şah! Şah! Güzeli sorarsan da uzundur boyu. Güzeli sorarsan da uzundur boyu. Karadır kaşları, tatlıdır dili. Karadır kaşları, tatlıdır dili. Otursak Muhammed'de kalksak yan alim. Otursak Muhammed'de kalksak yan alim. Alimden bir haber verin turnalar. Alimden bir haber verin turnalar. Şahatayna meder de söylenir adım. Şahatayna meder de söylenir adım. Erenler yanında lezzetim tadım. Erenler yanında lezzetim tadım. 190'da bir sevdaya uğradım.
190'da bir sevdaya uğradım. Ne olduğun bilemedim turnalar. Ne olduğun bilemedim turnalar. Turnalar, turnalar da yeşil turnalar. Turnalar, turnalar da yeşil turnalar. Bu meydanda semah dönen sonar. Bu meydanda semah dönen sonar.
Bilmişak, Allah Allah, Allah Allah. Dar divanlarınız kabul ola. Muradınız hasıl, ömrünüz uzun, binanız bek, temeliniz kadim ola. Cenab-ı Rabbül Alem cümlemizi dar divanından eksik etmeye, dar çeken didar göre nefesleri aşk ola gerçeği. Bimşak, Allah Allah, Allah Allah. Özür, niyaz, teslim, temenni ve tecelli. İtica, dua kapılarımız açık ola. Niye zenen başları aracı görmeye nefesleri aşk ola gerçeği. Semaatlarınız aşk olsun.
Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali.
Bismillah. Allah Allah, Allah Allah. Hayır hizmetleriniz kabul olsun. Muratlarınız hasıl, ömürler uzun, binalar bek, temeller kadim, nasipleriniz gür olsun.
Allah Allah.
Şu aynı cemimizi sohbetlerinizle, muhabbetinizle, aşıklarınızla, semahınızla neşelendirdiniz. Cenab-ı Rabbül Alemin sizlerin ilmini artırsın. Nice nice muhabbetler, nice nice cemler görmek müyesser eylesin. Darınız divanlarınızla divan dergahta kabul olsun. Nefesler cem olsun gerçeğe. Hü. Bismillah, Allah Allah. Özür, niyaz, teslim, temenni, tecelli. Münacat ve iltica kapılarınız açık olsun. Niyaza inen başlarınıza aracı vermesin. Nefesler aşk olsun gerçeğe.
Hizmetleriniz kabul olsun.
Oldu, hizmetiniz kabul olsun.
Efendim, cem erkanında zakirlik gerçekten çok önemlidir. Yanımızda da bir zakirimiz var. Hemen bir tanıyalım istiyorum kendilerini. Efendim, tanıyabilir miyiz sizi?
Elbette efendim. Ben Veysel Kösem, Ulubeyliyim. 1953 doğumluyum. Cemevinde zakirlik yapıyorum.
Şimdi bize ne söyleyeceksiniz?
Bu söyleyeceğimiz deyiş, Veli Baba Sultan'a ait bir deyiş. Onu takdim edeceğim yani, onu söyleyeceğim.
Hakkın gizli sırrın söyleme ya da dilinle yandırma başını adam. Gülü bülbül için halk etti hüdam, kargayı kondurma güle dediler. Gülü bülbül için halk etti hüdam, kargayı kondurma güle dediler. Gerek artık eksik söyledim sözüm, mürşit meydanında saf oldu özüm. Bir ulu dergaha açıldı gözüm, yahşi yaman ayrı ola dediler. Bir ulu dergaha açıldı gözüm, yahşi yaman ayrı ola dediler. Velim der bu yola gitmez isem, ar ile özüne sitem etmez isem, buyruk Şahı Merdan'ındır tutmaz ise, ahir yüzü faris ola dediler.
Buyruk Şahı Merdan'ındır tutmaz yese, ahir yüzü Faris ola dediler. Diyelim Allah Allah.
Allah Allah, Allah Allah. Aşk ile Allah Allah, şevk ile Allah Allah, sıdk ile Allah Allah. Aşıkların, sadıkların, yanıkların, uyanıkların, kul himmetin, himmeti hidayet keremi var ola. Andığımız erlerin ve pirlerin dünyada ziyaretlerinden, ahirette şefaatlerinden mahrum mukadder eylemeye. Söyleyen dillere, dinleyen kulaklara sağlık, sefalık vere. Allah Allah diyen canların da hak gönlünü muradını insan eyleye. Zakir Sultan, Pir Sultan Hatayi, Kul Himmet, yedi büyük ozanımız da himmet hidayet eylesin, nefesler cem olsun, gerçeğe aşk olsun.
Aşk olsun.